Hz. İsa'nın fiziken dünyaya gelmesi nasıl olacak?
Yakışıklım, güzel yüzlüm. O çok şaşırdı. Ben çocukluğumda falan duyardım İsa Mesih gelecek, Mehdi çıkacak diye. Mehdi kelimesi hoşuma giderdi. Bilinçaltımda o kodlanmış bir kelimedir. Yani Mehdi kelimesine karşı bütün dünya hassastır. Yani bütün İslam alemi hassastır. Bakın nerede derseniz Mehdi hemen irkilir insanlar. O kelimeyi tanırlar. Mehdi, Allah, Mehdi, cennet. Cennet hemen bilinir. Cehennem, o da bilinir.
Sevgi demiştim.
Sevgi, mesela o kelime duyar duymaz onun müthiş bir hipnoz gücü vardır insanda. Sevgiden bahsettim hemen kalp açılır. Ruh ona karşı çok duyarlıdır sevgi kelimesine karşı. Mehdi kelimesine karşı da hassas olduğu için şimdi adamlar bunu durdurmaya çalışıyorlar. Gençliğin büyük bölümü Mehdi'yi bekliyor. Adamlar durduramıyor. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Durduramazsın. Gözün içine baka baka gelecek. İsa Mesih de öyle. Onun hayatı zor tabii. Evlerde gizlenecektir. Yani çok güçlü önlem alacaklar. Yani güneşe falan bile nadir çıkarırlar. Yani dışarıya, havaya, bahçeye falan. Yani halk içerisinde gezdirmezler. Öyle bir şey olmaz. Çünkü kimliği yok.
Evet.
Sahte kimlik verecek halleri de yok. Ne yapsınlar? Yani. Sorsa polis ne diyeceksin? Birisinin evine bırakılacak, bir insanın evine. Yani kalktığında birisini evin içinde görecek. Korkar belki ilk anda, heyecanlanacak. Sen kimsin diyecek. İşte başka bir dil, Aramice konuşuyor. Sonra sakinleşecekler tabii yani gören kişiler. Üstünü başını değiştirecekler. Yardımcı olacaklar ama Hristiyan oldukları için tabii hemen şüphelenecekler İsa Mesih olmasından. Çünkü o devrin kıyafetleri, saçı var. Yani çok açık anlayacaklar. Fakat belki de şüphe de edebilir böyle hani evsiz biri mi acaba? Yani ailesini terk ettiği bir insan mı gibi şüphelenebilirler. Nitekim öyle biri de vardı geçenlerde, epey oluyor. Bilmiyorum gazetede bulursanız. Bir müzisyen buldular. Böyle boylu boslu güzel bir insan. Geçmişini hiç hatırlamıyor. Ailen kim diyor? Ailesi de yok. Kimse de sahip çıkmadı. Bilmiyorlar yani. Halen de bulunamadı ailesi. Hiç kimse sahip yok. Koskoca aslan gibi yakışıklı bir delikanlı. Ya bilinmiyor. Müzisyen. Soruyorlar, ben hatırlamıyorum ailemi diyor kimse. Kimse bilmiyor. Geçmişimi de hatırlamıyorum diyor. Onun gibi ona benzer olacak yani.
Hazreti İsa'nın bırakılacağı evde derin iman sahibi insanlar mı olur?
Yani tabii aklı başında yani ona göre Cenab-ı Allah ayarlıyor. Yani boş insanlara değil. Yani çünkü murakkab ve havası diyor. Seçkin talebeleri diyor. Yani derin iman etmiş müminlerden biri eve bırakılacak. Mümin evine bırakacak. Tabii onlar da hep İsa'yı bekledikleri için yani birisi böyle hani İsa kılığına girip O elbiseler gelip onlar öyle bir sürpriz yapmış gibi düşünebilirler. Yani akla ilk o gelebilir yani. Mesela Aramice kasten konuşabilir birisi. Onun için hemen bir uyum sağlamaları mevzu bahis değil. Yani önce şüphe edecekler. Zamanla oturacak o. Yani zekasını, aklını gördükçe, kişiliğini, karakterini gördükçe oturacak. Yani zaten 3-5 yıla kadar dünyada çok büyük olaylar olacak. Onu hep beraber göreceğiz. Yer yerinden oynayacak yani. Türkiye öncü olacak. Tayyip Hoca durur. Boş uğraşıyorlar. Tayyip Hoca duracak. Yani o benim kanaatim görevli. Onun görevi bu yani. Bu konuda görevli.